Bugün sizlerle beraber Roblox oynayacağız. Videolarda bu arada arkadaşlar şöyle bir şey yazabilirsiniz. Böyle nasıl diyeyim? Mesela Starving Artist'te nasıl bir tane resim çizebilirim ona falan bakın yani. Yani o, düşünün. O yüzden de yorumlara yazın yani. Hangi resmi çizeyim diye Starving Artist'te yani. İstediğiniz resmi çizeceğim beğendiğim bir tane söylediklerinizden. Şimdi arkadaşlar bugün sizlerle beraber parkur, gerçekten kolay parkur oynayacağız. Zaten benim için her şey kolay. Yani kolay değil de o kadar çok. Bazıları zor da. Bu zor mudur bilemem yani. İlk defa oynayacağım. Bu arada arkadaşlar hani böyle her şeyi yeme oyunu falan vardı ya. Onun bir gün videosunu çekeceğim. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars videosu artık çok az gelecek. Çünkü artık Brawl Stars videolarını gördüm ki çok beğenilmiyor. Roblox videosu çekmediğim için Roblox videosu bakalım beğenilecek mi diye deneyeceğim arkadaşlar. Yani beğenilirse Roblox videoları çekmeye çalışacağım. Arkadaşlar bu arada obi'yi bitiremeyeceğim çünkü bayağı uzun mudur? Uzun değil arkadaşlar, evet. Yaparım yani o yüzden. Bu arada arkadaşlar şimdi bu video hani videonun konusu parkur yapmak ya. Parkur yaparken ben size bir tane anımı hatırlatacağım. Şimdi arkadaşlarımla ben Roblox oynuyorduk. Tam Roblox oynuyorduk. Sonradan arkadaşım yüzünden ben parkurda yani yandım. Tekrar başlamak zorunda kaldım parkura. O zaman çok sinirim bozulmuştu. Her neyse. Şimdi devam edelim. Evet, şimdi bu arada arkadaşlar parkuru yarısında da bitirebilirim yani videoyu. Çünkü videonun çok uzun olmasını istemiyorum. Hani ilk Roblox videom gibi denebilir ya. İlk Roblox videolarımda zaten bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz demiştim ama başka bir hesaba geçtim arkadaşlar. O yüzden yani.
O hesabı istek atarsanız da ben zaten yokum o hesapta arkadaşlar. Ama bu hesabı istek atabilirsiniz. Adını bu arada sonunda göstereceğim arkadaşlar. Yani parkurun sonunda değil de yani parkurun yarısında. Çünkü parkur harbiden uzunmuş. Yanlış görmüşüm. Şimdi arkadaşlar bakın sorularımı yanıtlayın. Mesela yani sorularımı yanıtlayabilirsiniz burada. Soru sorunca size mesela. Arkadaşlar burada neden adam böyle yapmış? Gösteriyor. Bize mantıken gösteriyor. Yememiz gereken yerleri, yürümemiz gereken yerleri gösteriyor. Ama arkadaşlar çok garip. Arkadaşlar burada Starving Artist'e yorumlara iki şey yazacaksınız. Starving Artist'te hangi resmi çizeceğim ve de bir sonraki videoda hangi oyunu oynayacağımı yani yazabilirsiniz. Starving bazılarınız diyecektir ki Starving Artist zaten Starving Artist'te o resmi çizeceksin diyeceksiniz ama o resmi çizdikten sonra tekrar devam edeceğim yani şeye, diğer oyununa falan. Ama zaten çok uzun sürmeyeceği için oyundan da az oynayacağım. Ama sonradan bayağı oynayacağım yani o Starving Artist resmi çizdikten sonra. Evet arkadaşlar bir türlü geçemedim. Tam ucunda atladığım için. Arkadaşlar neyse burada videonun sonuna gelmeyeceğiz. İlk başta yapacağım şey tabii ki de size gösterecektim. Adımı falan. Arkadaşlar şimdi hesabımı göstereyim ben. Şurada. Gireyim. Hesabım böyle yani böyle karakterim var böyle bir tane. Sonradan adım da hepsi küçük harf zaten. Ronaldo_fan 2018. Ve bay bay arkadaşlar.